Dükkanındayım.
Kapatın, burayı kapatırlar, giderler.
Maksadımız kurulan derneğimizin
Ya Rasim abi sen kafana göre ayarla abi. Yediden sonra buradayız Allah kısmet eder.
Yedi yazsın lazım.
Yedide buradayız yani.
ulaşamam, ulaşılamayan köylülerimizi ziyaret etmek, onların hatırından geçmek, tarayabildiğim kadarıyla, tarayabildiğimiz kadarıyla bütün kendi köylerimizi bu şekilde ulaşabildiğimiz şekilde ulaşabilip ziyaret etmek.
Olmaz mı şu an? Almaz abi Rasim abi kendisi alacak.
Şu anda eee Rasim Yücel'in Sultanbeyli'nde dükkanında eee, arkadaşların ziyareti görüküyor.
Rasim abi ne diyorsa biz de
Dernek eee, kurucu üyeleri arkadaşlarımızın eee, bir eksik hepsi varlar.
Tamam o zaman can, can çay verin, akşam yedide bizim eve gelin.
Şu anda.
Yedide, yedide oraya da.
Orada yersiniz, bizim eve gelin.
Sen ayarlıyorsun değil mi Rasim abi? Toplanacak insanlar oraya ayarlıyorsun. Sen çağıracağın insanları sen ayarlıyorsun.
Şu anda.
Tamam olur öyle olur. Sen niye hiç konuşmuyorsun Ahmet?
Efendim abi?
Sen niye hiç konuşmuyorsun? Tamam.
Konuşuruz abi, biz zamanı gelince konuşuruz.
Eyvallah. Sana bir şey söyleyecektim de vazgeçtiler.
Evet.
Bugün yine programı değiştirdiler.
Dışarıdan çekelim, Rasim abinin dükkanını falan çekelim. Topluluğu çekelim ya.
Adam değiştirdi, değiştirdik ya.
Yani şimdi değiştirdik, değiştirdik.
Evet.